Evet, malzememizi nasıl yapıyormuşuz şimdi bakıyoruz.
Evet, biraz da şampuan.
Saç kremi ve üç su bardağı ne koyuyoruz? Nişasta. Ne nişastası olduğu önemli değil arkadaşlar.
Evet.
üç su bardağı nişasta koyacağız ve yarım e, su bardağı da saç kremi koyup yoğurmaya başlayacağız.
Ama koydum. Evet.
Hadi bakalım başlayalım. Evet, nişastalarımızı koyduk.
Evet.
Bakın arkadaşlar.
Sırada şampuan.
Evet, şimdi Ege saç kremini ekleyecek. Evet Ege, koyabilirsin.
Evet.
Yardım edeyim ben sana. Ve son olarak da yarım su bardağı ne koyuyoruz?
Su.
Su koyuyoruz. Evet, ekleyelim Egeciğim. Bravo. <laughs> Evet arkadaşlar, bütün malzemelerimizi koyduk ve karımızı yaptık.
Evet. Evet. Burada.
Bakın yoğurduk hepsini koyduktan sonra.
Evet.
Şimdi içeri gideceğiz. Kardan adam yapacağız.
Hı hı.
Evet, hadi bakalım.
Ondan sonra
Biz kardan adamımızı yapmaya başladık. Değil mi Egeciğim?
evet. Ha, ha, tamam.
Evet, karımıza bakın arkadaşlar.
Tamam, döküldü, sorun yok.
Evet, bakın çok güzel oldu. Şimdi biz kardan adam yapacağız Ege ile. Burada kafasını yaptık. Bakın gövdesini yapacağız. Değil mi Egeciğim?
Anne yapamıyorum ya.
Yardım edeyim mi ben sana?
Anam, anam su yaptın sen.
<laughs> Ben sana onu göstermek için yaptım. Şimdi beraber gene yapacağız. Gövdesini yapacağız, tamam mı? Evet arkadaşlar, şimdi biz gövdesini yapmaya başlıyoruz. Sonra kardan adamımızı çok güzel süsleyeceğiz. Şapkasını yapacağız, atkısını yapacağız, düğmelerini yapacağız. Değil mi Egeciğim?
Evet.
Evet, hadi başlayalım o zaman. Ben geleyim sana yardım edeyim, beraber yapalım, tamam mı?
Evet. <laughs>
<laughs> Bir şey diyemedim. <laughs> Hadi bakalım, tamam. Siz Ege'nin kardan adamına bakın. Gözlerini taktı, düğmelerini de taktı. Değil mi oğlum? Evet, şimdi şapkasını yapacağız. Atkısını takacağız. Gördünüz mü arkadaşlar, yaptığımız bu yapay kar böyle çok güzel tutuyor.
O zaman ben de böyle şundan, o zaman ben de şundan Yapacağım.
Evet, şimdi biz Ege ile atkısını da yapmaya başlayalım. Ne renk yapalım Egeciğim atkısını? Ne renk istersin?
Mor.
Mor. Ege mor seçti. O zaman biz de mor atkı yapacağız. Tamam mı?
Evet.
Evet, hadi bakalım. Ege son süslemeleri yapıyor. Kardan adamımız artık bitti. Bakalım mı nasıl yaptık? Heyecanlı mısınız arkadaşlar? Evet, hadi gösterelim o zaman. Bitti mi oğlum düğmeleri?
Bitti.
Tamam, hadi gösterelim şimdi kardan adamımızı nasıl yaptık. Çevir bize Ege, yavaş yavaş dur şöyle. Çevirelim. Ay ay kafası düşüyor. <laughs> Çevir anne.
Bakası.
Ay şapkası düşüyor. Ay bu kardan adamın da her şeyi düşüyor Allah'ım. Bakın Ege nasıl kardan adam yaptı, gördünüz mü? Çok tatlı oldu Ege, beğendin mi? Beğendin mi Ege? Egeciğim, <laughs> beğendin mi?
Hadi bak.
Sen başka bir şey mi yapmaya başladın?
Evet.
He, ondan beri duymuyorsun, cevap vermiyorsun bana, öyle mi?
Böyle.
Hmm.
Çünkü ben bir havlu yapacağım.
He.
Ben de bulacağım.
Ege havuz yapmaya başlamış arkadaşlar. Havuz yapacakmış. Kardan adam etkinliğimiz de bu kadar.
Bu, bu, bu havlunun makinesi.
Bakın.
Bu da, bu da havlunun şişi.
Başka etkinliklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ben de şişini yapıyorum.